Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sürpriz görüntülerle Özge Yağız'ın güzellik dolu kareleriyle sizlerin karşısındayız. Sizler için oyuncularımızın en özel görüntülerini sunuyoruz. Dergi çekimlerinden gelen sürpriz görüntüleriyle karşımıza çıkan Özge Yağız, güzelliğiyle adeta izleyicileri büyüledi. Güzel oyuncumuzun güzel görüntülerini sizler için kanalımızda paylaşıyoruz. Kaçırmamak için kanalımızı lütfen izlemede kalın. Hepinize iyi seyirler.